Türkiye'de Anadolu'nun eğitimsiz kalmış yerleşim yerlerine tam kapsamlı öğretmen yetiştirmek amacıyla dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel öncülüğünde İsmail Hakkı Tonguç'un on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk yılında kurduğu köy enstitüleri dün seksen iki yılı geride bıraktı. Osmaniye Düziçi Köy Enstitüsü'nde mezunlar bir araya gelerek kuruluş yıl dönümünü kutladı.
Sunuyorum. Köy Enstitülerinin seksen ikinci kuruluş yıl dönümü için buraya toplanmış bulunuyoruz.
Eğitimde geri kalmış Anadolu coğrafyasına öğretmen yetiştirmek amacıyla tarımdan hayvancılığa, A'dan Z'ye her şeyin ilmek ilmek öğretildiği enstitülerden mezun olan öğrenciler ve öğretmenleri dün Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği tarafından düzenlenen organizasyonla Düziçi Köy Enstitülerinde bir araya geldi. Bir araya gelen öğretmen ve öğrenciler önce yitirdikleri arkadaşları ve Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları adına saygı duruşunda bulundu. Ardından okul yıllarındaki gibi nota ile İstiklal Marşı okundu.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Bekir Karcı, Düziçi Köy Enstitüsü'nün ilk mezunlarındanım. bin dokuz yüz kırk yılında Düziçi Köy Enstitüsü'ne girdim. kırk dört yılında mezun oldum. Biz, e, enstitüde dört yıl okuduk. E, ikinci sınıftan dördüncü sınıfa bir sene içerisinde geçtik. Yani hızlandırılmış bir eğitim sistemi o zaman uygulandı. Yani biz bir sene eksik okuduk.
Evet. Geçmiş ve şu anda arkadaşlarımızla beraber.
Yani doksan altı yaşımda tekrar burada bu çalıştığım yerde elimin emeği, alın terimin bu bulunduğu bu yerde şimdi şu anda bulunmaktan çok mutluyum. Burada bulunanlar arasında benim arkadaşlarım yok. Lakin onların çocukları, torunları buradalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Yavuz.
Evet. Biraz geç.
bin dokuz yüz otuz doğumlu, Osmaniye, Toprakkale'nin bir kışla köyünden. Düziçi'ne geldim. bin dokuz yüz elli yılında buradan mezun oldum.
E, o zamanki e, okul şartları, şimdiki okul şartları şöyle bir karşılaştıralım.
Elbette ki o çağ ile bu çağ arasında çok fark var. Biz trenle gelir şeyde inemezdik yer başında. Cesur arkadaşlarımızın tren biraz yokuş olunca atlayanlar olurdu. Ben atlayamazdım. Biraz daha zayıftım. Ve yaya gelirdik buraya. Veyahut da at arabaları vardı. At arabalarıyla okulumuza kadar, buraya kadar gelirdik. Ama gençlerin geleceğini yaşlılar, yani yönetenler, büyükler, aileler ve devletin görevi. Gençlerin nasıl yetişeceğini de onların planları belirler. Yoksa gençler ileri bilecek kadar bilgi sahibi değiliz ki biz. Bizi yönetenler. Yani benim fikrim şu, baştaki çalışanlara bütün görevi verilmiş, onları seçmesini iyi bileceğiz. Bizim görevimiz yönetmek değil, yönetici iyi seçebilmek için aklımızı kullanacağız, bir de elimizi kullanacağız oy verirken.
Ya da bilmiyor ya da yanlış değerlendiriyor. Amerika ekolüne bırakılması eğitimimizin Demokrat Parti döneminde oldu. Bundan sonra artık ezbere dayalı bir eğitim sistemi Türkiye'de hakim oldu. Yıkılmaya yüz tutan, gördüğümüzde hepimizin içini sızlatan binaların restorasyonuna başlanıldı. İnşallah iki bin yirmi üç yılında yeni halini hep beraber görürüz. Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, İl Genel Meclis üyelerimize, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, bu binaların yapımı kadar kullanımı da çok önemli.
Düziçi Belediye Başkanı Alper Öner, üyesi olduğu Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği organizasyonunda yer almadı. Öner'in Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği tarafından resmi olarak davet edilmemesi organizasyonlara katılanlar arasında tepki çekti.